Evet arkadaşlar, devamı geldi de.
Ne oldu buna?
Oyun yok. O Minecraft aldı. Heh. Arkadaşlar şimdi bana görünmezlik oku atacak ama en son görünmez olmuştum. Ho ho ho. Nerede olduğumu bilmiyor çocuk.
Buradasın.
Size onun ekranını göstereyim mi?
Steve neredesin falan diyor.
Steve neredesin diyormuş. Burada bekliyor. Ben suratımı göstereyim.
Tamam. Sen tutuyorum değil mi? Tutuyor mu sana? Sana görünmezlik atacağım. He.
At.
Görünmezliğin gitmiş. Attım.
Yine görünmez oldum.
Yo.
Ahmet bana hasar veren şeyi al. Oku.
Şu git gel. Atayım sana.
Ne?
O oktan. Gel.
Geldim.
Ya sen yavaşlık oku yapmışsın.
Yavaş mı gidiyor?
<laughs> Geçti.
Yo.
Game moda geç. Game moda geç.
Yan yan virajda koptu kayışlar göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
Tamam. Yeter.
Ahmet bana da al onu. O oktan.
Oğlum alabilirsin.
Onun hangi ok olduğunu bilmiyorum.
Ya. Ama dünyanın en tehlikeli okunu aldım.
Bana at bana.
Neredesin? Attım. Zehir gibi ama bu biter. Sonuna kadar öldürüyor. What? <laughs>
Atma Ahmet atma.
Tamam. Atı dedin ya demin.
Hayır oğlum ok at bana, ok at. O anlamda da.
Tamam. Al görünmezlik ok attım.
Oğlum <laughs> öyle değil, öyle ok değil.
Biraz yavaşlık ok attım.
Ha tamam, ha tamam. Geldin bana.
Dur.
Hasar verme ok attın değil mi?
Hasar verme ok attım. Wither attım.
Vider.
Al. Wither bu kadar yeter sana. Bayağı bir çok deme.
Hangisini atacağımı nereden belirleyeceğim?
Burada yazıyor. Wither bu.
Hayır.
Şu anında hasar 2.
Hayır şimdi hangisini atacağım? Ben mesela bunu atmak istiyorum. Ya bunu atarsam?
Bak isimleri yazıyor bak. Bu yavaşlatmış. Bu görünmezlik. Oha. Anladın mı?
Hasar verme hangisi?
Yazıyor üstünde. Anında hasar yazıyor.
Tamam, şimdi ben bunu vuracağım. Anında hasarı vuracağım. Senin üstünde deneyeyim mi?
Ben yalnız iş yaptım. Game moda geçtim.
Ne geldi sana?
Oğlum ben game moda geçtim diyorum ya.
Niye? Ama ben de game moda geçeceğim lan. Ayarlar. Bütün okları alacağım. Bütün okları alacağım. Yine diş geldi arkadaşlar.
Ya.
Onu kim öldürdü? <gasps> Karton ket geldi.
Karton ket değil, siren kafa koydu bir de.
Kim koydu? Bidir koy bidir.
Bir de koymuyor. Siren kafanın burada ne işi var? Oh. Karton ket siren kafa koydu sanırım.
Oğlum bu kar bu. Oğlum bu ne?
Bilmiyorum. O ne? İşte siren kafanın ayağı.
Arkadaşlar.
Lan ben neden burada ölüyorum? Doğuyorum da ölüyorum. Heh. Gitti mi hepsi?
Hayır, ayaklar burada. Dur. Kılıç kılıç. Oğlum ölmüyor.
Ölmüyorum da ben de.
Katil duvarın içinde havasızlıktan boğuldu. Ahmet havasızlıktan mı boğuldu?
Kim çekecek?
Çek.
Kim siren kafayı koydu ya?
Ben ne bileyim.
Siren kafa, koca kafa. Herkese çekiyor.
Bana çekme.
Oh be. Buraya gelme kör oldu. Kör oldu.
Ben de kör oldum. Ha.
Kör etti biri beni.
Şarjım bitiyor benim.
Işığını kısmadın mı sen?
Arkadaşlar videomuz burada.
Işığını kıs.
Olmuş, şarjım kırmızı ışık. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir.
Ha.
Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.